Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha.
Ben Arda.
Ben de Eren.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelecek aksesuarları sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu videoda sırf aksesuarlar yok.
Aynen.
Buff da gelecek, nerf de gelecek, karakterleri siz de bu videodaki her şeyi göreceksiniz.
Güncellemeler her şeyi göstereceğiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Hemen başladık arkadaşlar. Rosa gördüğünüz gibi çalılardaki karakterleri e, yavaşlatıyor, bir de yüz hasar veriyor arkadaşlar.
Ya ben size bir şey söyleyeyim. Bu e, Rosa o kadar iş yapacak ki bu aksesuar.
Bakın. Aynen öyle, bence çok iş yapar.
Çünkü Terra'nın aksesuarına ben bir biraz olsa benziyor. Çünkü ha, bütün insanları gösteriyor çalıdaki.
Evet.
Hemen mister P'nin aksesuarını görüyoruz.
Aynen öyle, mister P.
Bir tane mister P aksesuarına bastığı gibi atıyor. Mermisinin bittiği yerde neydi bunun adı?
Şey e, küçük bir yavru çıkıyor arkadaşlar.
Robotunu mu, çalışanını, bir şeyini çıkartıyor işte gördüğünüz gibi.
Peep miydi neydi?
Ve bunu istediği kadar atabiliyor.
Yardımcısı.
İstediği kadar atabiliyor yardımcısını.
Aynen.
Dört tane gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Dört
Taramalı.
Şu an dört tane oldu.
tane. Bakın bak şuna bakın arkadaşlar.
Bak buraya bakın. Bildiğimiz silah gibi yani.
Lag gibi arkadaşlar.
Colt arkadaşlar yani. Aynı Colt.
Hemen aksesuarın şeyini şeyin ee, neydi?
Poco'nun Poco'nun.
Poco'nun aksesuarına geçtik.
Crow'un şeyleri, mermilerini yavaşlatıyor yani, yok ediyor arkadaşlar. Crow attı.
Normalde zehir vuruyor Crow'un vermesi.
Yani üzerindeki bütün etkisiz şeyleri yok ediyor.
Şu anda zehir vurmuyor. Evet.
Bakın aynen öyle.
Frank'in aksesuarına birazcık benziyor. Bak Frank vurdu, donmadı.
Ama takım arkadaşlarını da şey yapıyor arkadaşlar.
Bakın.
Yani
Yani hep herkese iş yapıyor. Bu sefer yapmadı aksesuar, dondurdu Frank.
Aynen öyle.
çünkü Frank donduktan sonra akslarını etkin olmuyor.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi olmuyor abi. Ee, aksesuar basmazsa donuyor arkadaşlar. Evet, gel gelelim Frank'e. Bu çok güzel, ben çok beğendim.
Frank'in bunu bunu çoğu kişi beğendi arkadaşlar. Aksesuar Frank bastığı gibi at, normal atışını yapıyor ve bütün e, menzilindeki bütün karakterleri kendisine çekiyor.
Arkadaşlar bu arada yeni aksesuarlarla bayağı bilgili laglar yapacağız. Buna spoiler vermiyorum ama
Güzel güzel deneyler yapacağız. Bu arada e, adamda bak gördüğünüz gibi o da çok önemli bir şey.
bayağı bir iyi deneyler yapacağız.
Adamda top varsa topu yere düşürüyor adam. O da çok önemli bir şey.
Yani Genie, Genie gibi arkadaşlar. Genie gibi çekiyor. Bakalım Genie'ye geldi.
Cin. Ya bu bir saniyesi var. Şu anda tam olarak saniyesini bilmiyoruz. E, altı yüz kırk mı hasar veriyordu?
Arkadaşlar bu istediği kadar mesela yüz tane karakter yüz, yüz tanesine vuran ama saniyesi var.
dört yüz on hasar veriyor. sekiz yüz. Bir de e, ne kadar uzaklaşırsa o kadar fazla hasar veriyor.
Evet.
Ne kadar uzaklaşırsa o kadar fazla hasar veriyor mermisi. Böyle bir de e, güdümlü mermi gibi falso verebiliyor. Hemen Nani'nin aksesuarına geçtik.
Piper'ın.
Bu aksesuarı biz çok beğendik bizim ekiple. E, adam sana ne kadar fazla hasar verirse onun dört katını sana veriyor.
Yok, yüzde ellisini veriyor galiba, evet, yüzde ellisini veriyor.
yüzde ellisini veriyor. Öyle bir şey veriyor. Güzel bir hasar veriyor. Bak burada çok belli oluyor mesela.
Baba baba arkadaşlar.
O gelecek. Ultisini vuracak.
Bum. Gördüğünüz bam öldürdü.
Ölmedi. bin. O dört bin hasar verdi.
dört bin vurdu. Bayağı bir iyi.
üç katını veriyor. Hasardan hasara
Evet.
O, o da ona vurdu.
göre değişiyor.
Of, bak gördünüz mü arkadaşlar?
Hemen Shelly bak ama şimdi neden olmadı derseniz arkadaşlar. E, Shelly onu daha önce öldürdüğünden dolayı onun ultisi normal dört yüz vurdu.
Öldüğü için.
İlk vurduğu gibi. Hemen şuradan e, Terra'nın aksesuarına geçelim. üç tane yardımcısını gösteriyor Terra.
Ya şey gibi ee, neydi?
Gölge. üç tane gölge.
Kaptan ka şey neydi lan? Ee, ismini unuttum yine gerçekten ismini.
Şey, al bayrak.
Albayraf'ın benzer ama buna hareket ediyor ve bunlar can basmıyor.
Albayras'ın aksesuarı gibi.
E, normal Terra'nın şeyi can basıyor. Yıldız gücü.
Oğlum boss'u yok ettiler lan.
Evet, tike bakalım şimdi hemen.
Bunu da çok beğendik arkadaşlar. E, Leon'un gibi sıfır hasar alıyor.
Aynen öyle, bu da çok
Ama e, kalkanı bitince de patlama veriyor. Bir de o kadar uzak bir yere veriyor ki bak.
Bu arada du sanki duvarları yıkmıyor gibi.
Bak gördün mü ne kadar uzak bir yere veriyor. Bayağı uzak bir yere götürebiliyor. Hemen buff'lara geldik arkadaşlar. Bu arada e, Amber'a buff geldi.
Amber'in aynen.
Gördüğünüz iki yüz seksen vururken üç yüz sekiz vurmaya başladı.
efsane.
Çok güzel oldu yani. Biraz daha güçlendirdiler.
Brawl Stars bana Amber çıkart lütfen abi, hadi.
Biraz daha güçlendirdiler Amber'ı çünkü çok düşmüştü yani. Belli oluyordu. Nazmi de Nazmi de bitti falan kasıyoruz. Çok belli oluyor yani güçsüz oldu.
Amber çok iyi arkadaşlar ya. Nazmi de Nazmi çıkarttı.
Aynen. Bakacağız şimdi ee, galiba bundan sonra Bibi.
Bibi.
Evet. Bibi'nin canı arttı gördüğünüz gibi. Çok iyi oldu canının artması bence.
Çok iyi oldu. altı yüz can arttı arkadaşlar.
Yani bayağı iyi. altı yüz, beş yüz, altı yüz civarı bir can arttı.
Gayet iyi. Yani savaş topunda bayağı ba- bazen şey oluyordu çünkü. Ee, tam öldürürken.
Biraz yani düşüktü canı arkadaşlar. beş yüz olması bence çok iyi.
Evet.
Ve bence şu an en yüksek bufflardan bir tanesi.
Aynen.
Arkadaşlar altı yüz altı yüz vuruyor ya. Normalde iki yüz mü üç yüz mü ne vuruyor?
Bu arada bıra- bıraktığı yani yere pet petrol bileti aynı bir kendine bırakabiliyor.
altı yüz altı yüz vuruyor aksesuarı.
Eskiden bırakamıyordu.
Evet.
Evet.
Aa bak Crow ve e, Crow'un bir tane fazla zehiri oldu galiba.
Crow, Crow. Evet arkadaşlar, e, on beş tane, e, on beş tane e, şey attığında normalde üç tane üç, altı, dokuz, on iki, on dört oluyor.
Bıçak attığında.
Yani e, toplamda kaç mermi attığında, tam mermi attığında oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Normalde e, bir tane mermi kalıyordu. Ondan on beşti.
Yani toplamda dört tane e, şarjör atması gerekiyordu ulti kasması. Şimdi üç tanesini atsa yetiyor.
Aynen öyle.
Yani birazcık da buff gelmiş. Çok azıcık olsa bile buff gelmiş. Yani ultisini üç mermide doldurabiliyor.
Çünkü yani Crow'un çok on beş on saniyelik ultisi oluyordu.
Ya Crow'un şimdi aksesuarına buff, nerf geldi ya. Nerf aslında buff gibi nerf ama birazcık şey oldu, değişti. O yüzden bunu geldiğinde çok iyi oldu.
Ultisi yani ultisi daha hızlı oluyor arkadaşlar. Bakın e, ultiyle de fark etmiyor.
Ve ve oyunun en güzel şey bufflarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi önceden bin dört yüz vururken şimdi bin beş yüz on iki vuruyor Genie.
Çok güzel ya.
Bu da çok güzel oldu. Çünkü Genie oyun anladı, Genie ile çok fazla oynayan bir insan kitlesi yok.
Bence
Yani oynayan bir kitle yok.
aynen. Bir de bence Supercell buradan Genie'nin mermisinin daha hızlı olmasını getirmesi lazım.
Yani
Çünkü aynen.
olabilir evet. Çünkü çok yavaşlıyor. Ve de bak oyunun en büyük bufflarından bir tanesi. Ee, buna büyük bir güncelleme çünkü önceden bin iki yüz, bin iki yüz vuruyor, şimdi bin beş yüz vuruyor. Ama, ama şundan sonra göstereceğim şeyi tekrardan izleyin. bin iki yüz vuruyormuş önceden, şimdi bin beş yüz vuruyor ilk atışıyla. İlk atışıyla. Hemen öbür tarafa geçelim.
İkinci atışı biraz düşürüyor arkadaşlar. Hemen göreceğiniz zaten şimdi.
Evet.
Bence biraz e, iyi mi olmuş kötü mü olmuş biz de bilmiyoruz.
Ya kararsız kaldık biz ya. Ha, gördüğünüz gibi.
Bakın gördüğünüz gibi.
İlk başta bin beş yüz, sonra bin yüz on yedi, sonra sekiz yüz vuruyor.
Ya değişik ya, bilmiyorum.
Bence öbür türlü ya da ikisi de güzel ya.
İkisi de güzel yani. Bu gelirse aynen tek hesaplaşma gitmiyordu.
Çünkü tek hesaplaşmada gidemiyordu.
Ama sandıklar falan kötü olur.
Gitmiyordu. Çok iş yapıyordu sandıklarda. Şimdi birazcık düş, düşürmüş. Yani şey gibi ya. Crow'un mesela aksesuarı geldi, iki tane, iki tane yerine üç, üç tane geldi ama şeyi düşürdüler.
Aynen. Aynen öyle.
Yani onun gibi bir, bir farklılık olmuş. Bence güzel olmuş.
Ama ikincisi de bin yedi yüz vurması da o da daha iyi.
Bundan sonra evet.
O da iyi yani.
Güzel ya. Ben beğendim yani gene.
Bence de ama bir tane daha bir kere daha.
Bir de mermi hızı galiba artmış.
Evet, biraz hızlı atıyor.
Biraz hızlı atmaya başladı. Tekrardan gösteriyoruz.
Şey gibi e, Crow'un mermisinin biraz daha yavaşı.
Aynen.
Anladınız mı? Bakın. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı atıyor biraz.
Çünkü bir de sekme hızı artmış bence ya. Çünkü çok yavaş.
Ve
Ve oyunun en güzel buff'ı. Ben size ne söyleyeyim. Ta sen bunu anlat istersen.
arkadaşlar üç mermi atmıyor. iki mermi atıyor, hemen doluyor abi ultisi. Çok iyi.
İki şarjörde bütün şeyi doluyor arkadaşlar. Ultisi doluyor. Yani biliyorsunuz Leon olanlar çok şikayetçiydi bu durumdan. Ultisi dolmuyordu iki
Maç
Bakın so bakın
saatte.
bitiyordu arkadaşlar yani.
soldaki kaç ulti attı, sağdaki kaç ulti attı yani. Hesaplayamıyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar yani.
Bayağı iyi oldu bence ya bu.
Ekstra mermisi kalıyor çünkü. Ee, bir tane mermisi kalıyor ulti. Bakın ulti attı, bir tane mermisi kaldı. İki zaten adamı öldürmeye gidene kadar iki tane daha kalıyor.
Ama o üç tanesi de gidiyor.
Çok iyi.
Bu arada tekrardan geldi. E, Max, Max'in e, yeni aksesuarında birazcık daha süre kısaltmışlar.
Daha hızlı gidiyor.
Bence bu güzel olmuş. Çünkü çok çok bekliyoruz.
Yani ben de Max yok ama.
Bence de.
Yani sa- sağlığı da yenileniyor.
Yani güzel olmuş ya bence bu.
İyi yani, normal.
Çok büyük bir şey değil. Büyük bir fark değil ama gene iş yapar bu. Tekrardan gösterelim şöyle. Ee, gördüğünüz gibi bir, bir, bir saniye, bir, bir buçuk saniye falan oynuyor.
Bence daha güzel oldu.
Yani.
Ben Max'in Box'ını pek kullanmadım ama yani güzel oldu.
Bence de güzel oldu ya. Öbür aksesuar bence çok daha iş yapar.
Öbür aksesuarı daha iyi, evet. Da çok daha iş yapıyor.
Gördüğünüz gibi birazcık fark var aralarında. Bundan sonra e, Sandy'ye geçtik.
Sen de artık yani gelmesi lazımdı zaten bu.
Aynen öyle. Sandy böyle şey mermileri galiba ultisi ultisi çok hızlı dolmaya başlamış.
Daha daha Evet.
Sprout arkadaşlar bunu çok istiyorlardı. Ben de maçta fark edecektik zaten. E, olunca çok fark edeceksiniz. E, çok fazla vuruyor.
Çok vuruyor.
Çok fazla vuruyor.
Bayağı vuruyor.
Bayağı vuruyor.
Bin yani yüz yüz çok fazla vuruyor abi.
Bayağı vuruyor. Mesela Sprout El Primo'yu alamıyordu yani hiç. Sprout. El Primo gelseydi El Primo alıyordu El Primo.
Aynen, El Primo hiç affetmiyordu.
Yani Rosa'nın şeyi gibi, aksesuar gibi yüz vuruyor.
Ya arkadaşlar biz şunu gösterdikten sonra hemen size bir şey daha söyleyeceğim.
yüz arttı.
Gördüğünüz gibi mermisi daha hızlı dolmaya başlamış.
Evet, e, şimdi arkadaşlar e, yeni şeyler gelecek, e, skinler gelecek arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben hemen şöyle söylüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Carl.
Çok güzel bir skin gelmiş Carl'a. Biraz kara böyle e, Karayip korsanlara benzemiş bence, sizce?
Ya Kaptan Carl işte, Kaptan Carl'ın değişiği.
Bu arada isterseniz bunu da alabiliriz.
Daryl bu Brawl Pass sezonunda verilecek. E, Bellboy Mike gibi çok güzel bir kostüm bence. Aşırı aşırı iyi bir kostüm.
Aynen öyle. Çok güzel arkadaşlar, ben bunu alacağım.
De Daryl olmayanlar da bedavaya alacak Daryl'ı.
Ben Brawl Pass mi alsam, Karanlık Lord Spike mi alsam anlamadım.
Ve atışlara bakın. Yani bu e, şeye gelseydi, dükkana gelseydi yüz seksen taşlık bir skin olacaktı. Çünkü animasyonları falan her şey farklı diye biliyorum.
Aynen öyle.
Ultisi, ultisini yani güzel ya.
Çok güzel ya. Bak. Hiçbir şey yapmamışlar ama ya.
Bu arada Karanlık Lord
Ben...
Ve
Spike üç yüz taş bekliyorduk ama bayağı bir iyi, yüz elli taş
aynen öyle.
Ve
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni gelen karakter.
bence çok iyi.
İkinci şeyi e, mesela ikinci skin'i
Skin'i.
kazanma animasyonu.
ya birinci skin'i daha doğrusu kaybetmem lazım.
Kay kaybetme animasyonu.
Buradan e, kılıcını çekemiyor. Kılıcı da onun ultisi olduğundan dolayı kılıcını çekemediğinden dolayı kaybetmiş gibi şey animasyon vermişler. Duvardan sektör Rico gibi ve şöyle mermisini ultisini attığı an bayağı bir hasar veriyor. Bu arada bu e, güçlendirmeyi aldığınızda e, bir kere daha şey olmuyor.
İ- iki tane güçlendirme.
E, gitmiyor bir daha. Hep kalıyor. Hep aynı oluyor. İki tane güçlendirme alamıyorsun. Takım arkadaşın oluyor. Ve yeni Colette'in yeni skin'i. Bu arkadaşlar Bull'la ikisi kardeş gibi bir şey olmuşlar. Ben ben çok beğendim ama kardeş değiller normalde. E, ben dedim geçen videolarda dedim. E, bir uzay savaşı gibi bir şey olacak. Ve Bull'a geldik arkadaşlar. Uzay öküzü Bull. Mükemmel bir karakter. Şey skin.
Arkadaşlar Brawl Stars silahını göstermeyeceğini, her skin'i geleceğini gösteriyor zaten.
Silahı. Yani biz ilk başta Albay Ruff'ın bir silahı olacağını sanmıştık.
Aynen.
Ama e, Bull'un yeni skinini silenmiş. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Aynen, arkasında da zaten gözüküyor arkadaşlar.
Atış efektleri parlamış, mermileri parlamış.
Hatta o silah o silahla çizimler çekildi yani bayağı bir robotlar falan yapıldı.
Ultisi aynı.
Aynen öyle.
Kaybedince kızıyor işte. Normal.
Ama seviyesi de çok güzel be. Yakışıyor bence. Bu da çok güzel bir skin gelmiş. Ee, böyle arkadaşlar ben çok beğendim. Siz nasıl beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Ve geldik Leon'un kostümü.
Hasan Usta'na geldik.
Ya yani beğenen beğen beğen ben, ben hiç beğenmedim. Çok gereksiz bir bence.
Aynen.
E, çünkü Kral Lou varken bu ama Brawl Pass alamayanlar da var.
Ajan P'ni aynı şey yani. Ajan P.
Yani bence Ajan P de çok kötü bir kostümdü. Buna da ben, ben almam yani şahsen. Ama alanlar da olabilir tabii. Ve oyunun gelmiş geçmiş en güzel skinlerinden bir tanesi.
Evet işte.
Ve neden bunu diyorum? Çünkü a, a, şey atış efekti, animasyonu, her şeyi farklı arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar. Her şey çok güzel arkadaşlar.
Kötü Spike.
Zaten görüyorsunuz şimdi.
Bir de fiyatı da çok iyi arkadaşlar.
Karanlık Spike, Dark Spike.
yüz elli taş.
Ben bunu üç yüz falan sandım yani. Ultisine bakar mısınız? Hiçbir karakterin ultisi bu kadar değişmiyor.
Aynen, kazanma animasyonu bir de e, kaybe kaybetme animasyonunu gösterdiler. Şimdi bu son arkadaşlar işte. E, neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamını istiyorsanız lütfen ama like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.